Efendim yeni bir günden herkese merhabalar diyorum. Gül Tarot'a tekrar hoş geldiniz kıymetli arkadaşlarım. Bugün tam da soralım bakalım anın enerjisi aklındaki kişinin seninle ilgili düşüncesine, zihninden neler geçiyor, kalbinde neler var seninle ilgili. Bugün soralım, şöyle güzel bir masaya yatıralım aklındaki kişiyi. Kanalıma yeni gelen herkese hoş geldiniz diyorum değerli arkadaşlar. Burada olan dostlar iyi ki varsınız. Alma verme dengesini sağlayan tüm arkadaşlarım için kanalıma abone olarak videolarımı izleyen, beğenen, yorum yapan, bir şekilde katkı sağlayan herkes için en doğru bilgileri ilahi sistemden alıp size temiz bir kanal olarak iletmeye niyet ediyorum. Sizler de deyin ki kendim için en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum deyin bakalım. Evet, elim şu desteme gidiyor. Şu iki desteme şuradan başlayalım bakalım. Evet, anlatsın bakalım aklındaki kişi. Bugün seninle ilgili anın enerjisinde enerjisi nedir? Burada arkadaşlar anın enerjisi dediğimiz evet, zamansız zamana bir niyet alıyorum. Zamansız zamana okuma yapıyorum. Ne zaman izlerseniz bu videoyu o an için geçerli olacaktır bu enerjiler. Evet, tam şu an anın enerjisinde aklındaki kişinin zihninden sana dair neler geçiyor? Anlat bakalım kolektifin aklındaki kişi. <clears throat> Evet, hikayenizin bitmediğini söylüyor arkadaşlar. Bu hikayede <coughs> özür dilerim. Bakın, bitmeyen hikaye. Bu hikayede bitmeyen bir şeyler var. Ancak neden diye sorguladığı süreçler çok fazla. Bizim hikayemiz bitti mi Gül? Beni unuttu mu? Hayır, unutmadı. Onun için de bu aşk hikayesi bitmedi henüz arkadaşlar. Henüz derken bitmeyen bir durum onun için de bu aşk hikayesi. Ve bu durumu sorguladığı bir süreçten geçiyor arkadaşlar. Neden bu duruma geldik? Neden bunlar yaşandı? Şimdi eğer küs ayrı dargınsınız, hikayenin bitmediğini ve aslında içten içe bu ilişkide sizinle sonuna kadar bu ilişkiyi sürdürmek istediğini söylüyor aklındaki kişi. Ve bakın kalbi hala sizdeymiş. Zihninden neler geçiyor dedim. Bana duygularını da döktü, içini de döktü. Yani benim için bu hikaye bitmedi. Kalbim benim hala ona sadık diyor sizin için. Ve bakın bu ilişkiyi onarmak, toparlamak, aranızdaki kırgınlıkları, negatif süreçleri toparlamak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Bakın bir de derleme, toplama enerjisi geliyor. Ne geçiyor zihninden seninle ilgili, ilişkinle ilgili? Seni kırdıysa <coughs> bu durumdan bir pişmanlık, neden bu durumu e, geldik, neden ben bunları söyledim, neden bunlar oldu diye bir düşünme haline aklındaki kişi. Ve e, dediğim gibi kalbi hala sana sadık ve bu ilişkide bir toparlama sürecinden geçmek istiyor. Evet, bakın hala sizinle bir aslında şöyle iletişimde değilseniz dahi arkadaşlar ruhsal bir enerji alışverişi içerisinde olduğunuzu size söyleyebilirim. Siz onu düşünüyorsunuz ya, eğer onu düşündüğünüz anda olumlu cümleler, olumlu düşünceler, olumlu niyetler geçirirseniz bakın aranızda bir telepatik bağ var ve onların düşüncesi de aslında sizinkiyle neredeyse hemen hemen aynı enerjiye bürünüyor. Diyor ki hala aramızda bir şeyler bitmedi ve ben onunla <clears throat> paylaşımlarıma devam ediyorum. Ne düşünüyorsun? İçten içe bir barış istiyorum. Bakın deste altında kılıç üçlüsü.
Ee, çok üzüntülü bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Gerçekten e, bazı şeyler yaşanır ki yürekte gerçekten çok derin bir acı hissedersiniz. Hani ömrünüzce unutamayacağınız bir acı olur belki. Evet, biz böyle bir süreçten geçtik belki diyor. Belki arada üçüncü kişiler, üçüncü durumlar bir şekilde kalbinizi bu ilişkide acıtan bir durumlar yaşanmış. Ama diyor ki bak her ne olursa olsun, evet derinden kırılmış ve nefesi kesilir gibi oluyor ya bazen insan acıdan. Böyle bir acı var burada arkadaşlar. Size yaşattığı acı da olabilir, kendi yaşadığı acı da olabilir. Ama size yaşattığının da farkında bir insan var. Evet, çok acı şeyler yaşandı belki ama diyor benim için bu hikaye bitmedi. Hala seninle ruhsal ya da maddesel bir e, iletişim, bir enerji akışım var ve ben seni bu, bu kötü günlerin üzerini kapatıp daha güzellerini üstüne koyup bir barış, bir kutlama, böyle bir araya gelme, telafi etme isteği, enerjisi içerisinde bir şeyleri telafi etmek isteyen bir aklınızda kişi var aslında. Gerçekten e, çok güzel ama şu, şu çok güzel burada. E, derin yaralar açmış, evet burası kötü ama yani bunları en azından telafi etmek isteyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Evet, sonuna kadar gitmek. <coughs> Bakalım bu neymiş? Burada duygusal olarak güveninizi sarstığının farkında arkadaşlar. Yani siz onlara çok emek verdiniz. Belki bir dediklerini iki etmediniz. Yani maddi manevi varlık gününde, yokluk gününde, yani her şekilde maddi manevi bir paylaşım içinde oldun sen benimle diyor. Ama ben bunun değerini bilemedim ya da sana hak ettiğinin karşılığı ben sana veremedim. Ama işte şimdi burada bu kadar derin bir üzüntü yaşadım ki neden, neden, neden diye düşünürken aslında neden bu hale geldik diye düşünürken senin güvenini toplamam gerektiğini fark ediyorum diyor. Nedir senin zihninden geçenler diyorum. E, toplamam lazım diyor. Senin o kırdığım, yıktığım, sarstığım güvenini toplamam lazım. Bu birincisi. İkincisi, maddi anlamda eğer bir e, para alışverişi ya da işte bir eşya alışverişi, bir şeyler sürekli al, siz onu aldıysanız o sizi almadıysa ya da para alışverişi olup da ondan paranızı geri alamadıysanız, maddi anlamda sömürüldüyseniz daha doğrusu, burada diyor ki ben bunları telafi etmek için hazırlanıyorum, kuşanıyorum diyor. Çünkü sen yani karşımda öyle bir kadın, öyle bir adam var ki diyor, bakın imparatoriçesiniz deste altında. Yani neyi hak ettiğini zaten bilen bir adam, bilen bir kadınsın. Yani sen tam bir aşk insanısın ve diyor maddi manevi anlamda ya sen bir aşk yaşayacaksan zaten bu aşk içinde ne istediğini gerçekten bilen, e, sağlıklı sınırları olan bir insansın diyor. Ve sen, e, siz arkadaşlar bir geri adım atmadığınız için sizi tebrik ediyorum. E, her insanın gerçekten bir duruşu olmalı. <clears throat> Bakın insan olmak, insanoğlu olmak başka, Ademoğlu olmak başka bir şeydir. Sizin bu gerçekten duruşunuz onların birçok şeyi değiştirmesine sebebiyet vermiş. <coughs> Boğaz çakramı zorluyorlar şu an arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Evet, burada maddi anlamda ya da güven noktasında senin güveni toparlamak, varsa aldığı sizden borç bunları toplamak anlamında e, güzel bir e, girişimde bulunacağını bana söylüyor. Hatta bunun e, çabalarını kendi içinde de başlatmış. Bakın şimdi sadık kalp ve güneş. O kadar güzel bir enerji var ki arkadaşlar burada. Evet, yani e, hata yapmak insanlar içindir. Burayı güzellemiyorum yani, yanlış anlamayın. Onların hatalarını es geçin demiyorum ama ben evet yanlışlar yapmış olabilirim. E, kendi içimde sana o kadar değer verdim ki yani benim bile fark etmediğim şekilde aslında kalbim sana e, çok fazla senin olmuş kalbim diyor. Yani benim değil aslında, sen, sen olmuşsun kalbim diyor. Ve burada e, her şeyin üzerinde bir güneş de olsun, mutluluk da olsun. Bakalım, yani burası bir kolektif açılım tabii ki ama e, burada eğer küs ayrı dargınsanız bu durumu dengeye getirmek isteyen bir insan var. İlişki içerisinde çok fazla bencillikleri, çıkarları olan bir insan varsa artık bunu telafi etmek isteyen bir insan var. Duygusal anlamda siz onlara sürekli koştunuz, yetişmeye çalıştınız ama onlardan karşılığını göremediyseniz duygusal noktada <clears throat> aklınızdaki kişilerin size duygusal noktada aklınızdaki kişilerin size böyle e, hak ettiğiniz sevgiyi sunma enerjisi var. Ve bakın burada eğer uzun zamandır iletişimsizseniz artık bu iletişimi başlatmak ve özellikle arkadaşlar çok hızlı bir şekilde, özellikle şunu söyleyebilirim, sabah saatlerinde bir haberleşme olabilir, saat sekiz gibi. E, ya da bakayım hmm, saat sekiz gibi, dokuz gibi böyle. Yani sekiz çok vurgun. Bakın sekiz, dokuz, sekiz, sekiz ile saat işte sekiz, on sekiz, yani yirmi sekiz yok saat bazında. sekizli vadelere dikkat edin ama bunu saat bazında söylüyorum. Bu e, özellikle sabahın erken saatlerinde ya da öğlene kadarki kısım zamanda böyle bir iletişimsiz arkadaşlarım iletişim alabilirsiniz. Deste altında da zaten sekiz etkisi var arkadaşlar. Yani e, bu zamana kadar aslında söylüyor ki ya ben hep bir şeyleri sana sunmak için aslında yok değildi, vardı. Ama ben yani kalbimde sen olsan da bunları sana sunamadım. Bakın e, her konudaki e, dengesizliklerini kabul ediyor. Bencilliklerini e, kabul ediyor. Ya da e, duygusal noktada sana e, vermesi gerekenleri vermediğini kabul ediyor. İtiraf ediyor yani aslında arkadaşlar. Ve iletişimsiz e, o arkadaşlarım için şunu söylüyor. İletişime geçmek için, konuşmak için, görüşmek, buluşmak için dahi o kadar zaman vardı ki diyor. Ben bunları evet sunmadım. Bencildim çünkü diyor yani. Ve sarstım güvenini öyle şöyle ya da böyle bir şekilde. Ama artık bakın güneş ve sadık kalple, ama artık kalbimin sana ait olduğunu biliyorum ve bunları derleyip toparlamak, hak ettiğim mutluluğu sana sunmak istiyorum diyor aklındaki kişi gerçekten. Oo, çok güzel. Şu da çıkmak istedi bakalım. Of arkadaşlar.
Bakın adalet ve imparatoriçe kartı. Her ikisi de büyük arkana ve onarım kartının üzerine geliyor. Onarım için ne söylemiştim size? İlişkiyi derlemek, toplamak e, anlamında söylemiştim. İmparatoriçe e, Venüs gezegendir arkadaşlar. Yani aşkın gezegenidir. Sen tam bir aşk insanısın. Yani e, sana yaptığım yanlışları gerçekten hak etmediğinin farkındayım ve şimdi bunları onarmak, ilahi adaleti sana sunmak istiyorum diyor. Yani artık sana hak ettikleri noktasında maddi ya da manevi. Özellikle şunu söylemek istiyorum. E, çocuklarınız varsa, e, siz bir ayrılık aşamasındaysanız ya da ayrıldıysanız çocuklarınızı sizden almak ya da çocuklarınızı sizi <clears throat> bakın boğazımı nasıl zorluyorlar bugün. Çocuklarınızla sizi görüştürmeme gibi bir düşünceleri, planları ya da böyle bir şey yaptılarsa artık bu nokta, her noktada arkadaşlar düşünebileceğiniz her noktada e, kadınlığınız, erkekliğiniz, anne babalığınız noktasında ya da işte maddi manevi ya da aşk alışverişi noktasında her şeyi size adaletli bir şekilde sunmak istediğini söylüyor. Zihninden geçenler ne dedim? Pıtır pıtır dökülüyor. İnanır mısınız? Yani gerçekten çok şahane bir enerji var burada. Burada adalet kartı arkadaşlar. Adalet zaten biliyorsunuz terazi burcunun kartıdır. Yani onlar için aslında adaletli, dengeli, uyumlu. Yani ilişki içerisindeki o dengeye, uyumu sana sağlamak istiyorum diyen bir aklındaki kişi var. Adalet burada çok büyük ve çok muazzam bir enerji yansıtıyor bana. Yani hak ettiğin ne varsa sana sunmak isteyen bir insan var. Evet, kimileri bunu yapmakta geç kalmış olabilir. Kalbiniz çok kırılmış olabilir ama şu an onların zihin enerjisini okuyoruz ve bakın yüz yüze gelip bir masaya oturup çok uzakta olanlar için görüntülü araşıp ama burada çok büyük, büyük bir ekip için yan yana yüz yüze gelip bir konuşma, görüşme düşüncesi var ve burada ben bu ilişkiyi diyor nasıl başlattıysak aslında hangi güzel enerjilerle başlattıysak o enerjilerle sürdürmek istiyorum. Hatta onun daha güzelini sunmak istiyorum. Benim ikiz alevim diyorsun arkadaşlar size. İkiz ruh, ikiz alev, ruh eşi, yani böyle bir bağlantınız olduğunu söylüyor. Zaten yani her ne yaparlarsa yapsınlar. Evet, hatanın bazıları onarılmayı hak eder, bazılarının gerçekten bir dönüşü yoktur. <clears throat> Bu sizde bıraktığı etkiyle de ilişkilidir aslında ama burada diyor ki yani sana hak ettiğini sunacağım. Bakın zaten burada derleyip toplamak var. <clears throat> Deste altında yine kupa ikilisi. Burada e, sen bana çok öfkelisin biliyorum diyor. Yani kılıç kraliçesi olarak geliyorsunuz. Kraliçe olduğunuz için kadın ya da erkek anlamında konuşmuyorum. E, ona biraz öfkenizin de olduğunu söylüyor açıkçası. O kadar sınırlar çizmişsiniz ki. E, bunu kaba saba yapmayacak ama o sınırları geçmeyi arkadaşlar. Bakalım bir kart daha atalım üzerine.
Kaba saba yapmayacak. Burada sevgiyle, şefkatle netlik sunmaya çalışacak size. Sizin güveninizi kazanarak, sizin gerçekten içinizdeki o e, masum pozitif enerjiyi, e, sevgiyi ortaya çıkararak. Ya bunu da diyor, yani bir şekilde yapacağım. Ansızın yapacağım diyor. Yani senin beklemediğin bir şekilde yapacağım diyor. E, bu zamana kadar kullandığı, uyguladığı teknikleri, taktikleri boş verin arkadaşlar. Yeni bir teknik, taktikle beraber ki zaten bunu düşünüyor. Ya öyle bir şey yapmalıyım ki diyor, senin o buzlarını, bana koyduğun sınırları geçmem, aşmam lazım diyor. Zihninden geçenler bunlar sevgili arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. E, bu arada e, sizinle ilgili bazı haberler almaya çalışıyor olabilir. İşte aynı evde yaşıyorsunuz, ne yapıyorsunuz, kimle konuşuyorsunuz? Ya da işte aynı evde değilsiniz, aynı şehirdeysiniz, neredesiniz, kimlesiniz? E, birilerinden bir haberler almaya çalışıyor olabilir. Kendisi sizi takip enerjisinde olabilir. Sosyal medya üzerinden sizi takip ediyor olabilir. Fake hesaplarla ya da kendi hesabı üzerinden bugün ne paylaştım, neredeymiş bir bakayım enerjisi var. Ama burada diyor ki bir birazcık diyor hani artık daha güçlü bir şekilde yanında olmam gerektiğinin farkındayım. Biraz da kıskançlık enerjisi çok yüksek arkadaşlar bugün. Kıskançlık var ama bu taraftan size bir öfke sunmaması gerektiğinin farkında. Zaten güvenler kırıldı. Zaten size hak etmediğiniz birkaç şey yaşattı ve bu sizin kalbinize derin üzüntülere sebep oldu. O yüzden diyor ki hak ettiğini sana sunmam lazım. Adalet ve imparatoriçe bu kadar olur yani arkadaşlar. Enerjinin güzelliği ve kupa kralı. Yani evet bugün seni kıskanıyor olabilirim. Bana sınırlar çizmiş olabilirsin, görüşmek istemiyor olabilirsin vesaire ama diyor ya ben sana artık duygularımdan her geçen gün daha da emin oluyorum ve bu neden böyle olduk ya da benim ne yapmam lazım sorusunun cevabını görüyor musunuz arkadaşlar? Para onlusuyla beraber artık sorularımın cevabını alıyorum ve içsel olarak diyor ki arkadaşlar senin tamamlandığın insan o diyor, iç sesim diyor. Yani sizinle tamamlandığını, hatta burada evli olmayan arkadaşlarım için bakın günlerdir evlilik vurgusu var açılımlarda. Bir evlilik, tam olma, tamam olma. Zaten kupa ikilisi çok yoğun geldi. Kupa üçlüsü zaten düğündür, dernektir, kutlamalardır. Burada arkadaşlar bir düğün dernek kurabilirsiniz. Düğünlerinize, nişanlarınıza <laughs> davet alabilirim. <laughs> İnşallah diyorum burada. Çok güzel bir enerji var. O yüzden gülüyorum. E, ne düşünüyorsun? E, e, evli olan arkadaşlarım burada e, evliliklerinizi taçlandırmak, e, daha dengede, daha uyumlu, daha sorumluluklu bir şekilde ilerletmek isteyen, daha güven e, dolu <coughs> bir şekilde ilişkiyi, evliliği sürdürmek isteyen bir aklınızda kişi var. E, ve burada evli olmayan arkadaşlarım için ise bir evlilik kararı, hayatıyla ilgili yeni kararlar alma e, durumu var. Burada eş, dost, çevre, iş arkadaşları, ortak çevrenizden de açıkçası destek alma durumu var. Çünkü Ee, yaşadığınız bazı olumsuz durumları çevreye de sızdığını görüyorum. Ve bu yüzden öncelikle aslında e, işe çevreyi toparlamakla başlamış aklınızdaki kişi ya da çevreden destek alıyor sizinle ilgili. Çünkü gözlem süreci var. Hatta çevredeki insanlar da şöyle bir cümle kuruyor arkadaşlar. Diyor ki yani ben artık değiştim, almam gereken dersi aldım. E, ne yapmam gerektiğini artık e, düşünüyorum. Bundan sonra daha nasıl iyi hale getirebilirim bu ilişkiyi diye düşünüyorum diye çevresine de bu şekilde bahsediyor. O yüzden bakın ilişki toplamak adına Para sekizlisi çalışmak, çabalamak, emek vermektir. Ama artık e, daha önce olmadığı gibi, daha önce yapmadığı bir versiyonda onun çaba enerjisini de görebilirsiniz. Çünkü zihin enerjisi onu söylüyor derken zaten kılıç kralı zaten direktmen zihin kartıdır değerli dostlar. Şunları şuradan bir toplayayım. Çok dağıttım buraya. Enerjileri de çok güzel ama <laughs> alalım bunları buradan. Bir de duygusal olarak soralım bakalım. Peki senin kalbinden ne geçiyor diyelim. Şuradan, bir şuradan alalım. Şöyle kalbini, zihin, e, zihnini okuduk. Kalbini şöyle bir dök bakalım bize masaya. Aklındaki kişinin anın enerjisinde kalbinden ne geçiyor peki? Kalbinden neler geçiyor? Anlat. O ikisi beraber geldi. Evet, bu zamana kadar diyor bu aşk uğruna, yani aşkımız için çaba göstermedim. Kendimden biraz olsun ödün vermedim. Yapmam yaptıkları hiç vermedi değil aslında, yaptı ama kırıntı kırıntı. Yani bunu hak etmediğini biliyorum. Daha fazla çabalamam, daha fazla ödün vermem gerekiyordu kendim için, bu ilişki için. Ama diyor bunu yapmadım ve şu an deli gibi korkuyorum. Neden? Seni kaybetmekten korkuyorum. <laughs> Sensiz kalmaktan korkuyorum. Duyguya bakar mısınız arkadaşlar? Bir, kıskançlık enerjisi çıkmıştı. İki, korku duygusu, kaybetme korkusu yaşıyorlar. Ya şunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya Gül, o mu beni kaybetmekten korkacak? Korkan adam böyle mi yapardı? Korkan kadın bunu mu yapardı derken bakın kıskançlık kartı kendini attı. E, bunu mu yapar diyebilirsiniz ama onların da kendi içinde zaten arkadaşlar çevrenin baskısı, toplumdan etkilenme, aileden etkilenme, iş kariyer yaşamından etkilenme. Zaten bakın ölüm kartıyla itiraf ediyor. Ya ben başkalarını ön plana aldım, farklı durumları ön plana aldım da ilişkimizi bir şekilde ilerletemedim bu zamana kadar diyor. O yüzden diyor şu an içimde o kadar bir e, burukluk var ki yüreğimi sıkıyorlar sanki diyor ve deli gibi korkuyorum diyor seni kaybetmekten. Pişman mı? Pişman. Bunu arkadaşlar size göstermiyor olabilirler. Herkesin bir egosu var. E, ve bakın bu onlarda sağlıklı çalışmıyor. Onlardaki sağlıklı ego yeni yeni ortaya çıkıyor. Bakın çünkü dönüşüm kartı. Bak ben şu anda o kadar korkuyorum ki. Hani <clears throat> yapmadıklarımın, sunmadıklarımın da farkındayım. Başka şeyleri, farklı durumları, çocuktur, ailedir, eştir, e, iştir. Bunları ön plana aldığım için bu zamana kadar da çok da pişmanım diyor. Ama artık diyor bak olgunlaşıyorum, değişiyorum, görüyorum, bakış açım değişiyor diyor. Ben de artık seninle mutlu olmam gerektiğini, yani bu ilişkiyi onarmam gerektiğini, bana huzuru verenin sen olduğunu artık görüyorum diyor. Ve burada yeni bir dönem başlatmak istiyor aklınızdaki kişiler arkadaşlar kendi içinde. Biten bir durum varsa bile yeniden başlatmak. Ölüm nedir zaten arkadaşlar? Sonsuzluktur değil mi? Ölüm bir şeyin bitişi ama asıl ve gerçek yeni bir şeyin başlangıcıdır. Belki de burada bitmesi gereken bir durum vardı. Çünkü ikinizin de alması gereken bazı dersler vardı ki bu ilişkide bir bitiş söz konusu olmuş ve bakın şu an siz ne düşünüyorsunuz, ne yapıyorsunuz, kimle görüşüyorsunuz? O kadar merak ediyorlar ki duyguları nedir diyorum, çok merak ediyorum diyor. Sizin o eşsiz şefkatinizi çok özlemiş. İster kadın olun, ister erkek olun fark etmez. Şefkat her insanda var sonuçta. Onun size böyle, sizin ona sevgi sunmanızı, şefkat sunmanızı o kadar özlemiş ki aynı zamanda size derin bir tutku, istek, arzu e, duygularının da çok fazla yükseldiğini söylüyor. Şuradan da üç kart alalım, açılımımızı bitirelim arkadaşlar. Gerçekten şahane enerjiler vardı. Niyetimi sadece kanalıma abone olarak videolarımı izleyen, beğenen, yorum yapan tüm arkadaşlar için aldım. Hype atmak da var. Ee, sizler de bu güzel şahane enerjilerden faydalanmak için alma verme dengesini koruyun arkadaşlar. Evet, bakalım senin kalbinden neler geçiyor? Biraz da buradan itiraf et bakalım. Kalbinde ne var ne yok. Evet, nihayet artık diyor, ben nihayet farkına vardım. Bu ilişki buraya kadar geldi. Bu kadar zamanlar geçirdik. Bakın yani bazen bir insanla üç gün geçirirsin, üç yıl gibi gelir. O kadar kalbine dokunursunuz insanların. İster yedi on yıl, on beş yıl beraber olun, isterseniz sekiz üç aydır beraber olun, hiç fark etmez. Kalbimde o kadar farklı bir duygu bıraktın ki diyor. O kadar güzel bir tamamlanmışlık hissi bıraktın ki. E, yaptığım bencilliklerin farkındayım ama yani ben bu kadar güzel şeyleri hissetmişken bırakamam, kaybedemem, kaçıramam seni diyor yani. Bu ilişkiyi, bu aşkı kaybetmek istemediğini söylüyor. Bakın toksikite geliyor zaten. Yani toksisi, toksikite ne ya? Toksisite geliyor. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Burada zaten toksik davranışlar olduğu için yanlışlar yaptığının farkında. Artık e, o da toksik davranışlarını fark edip e, bu toksikite arkadaşlar, ya toksikite diyorum, toksisite e, özellikle aklınızdaki kişilerin aile bağları, akrabaları, kültürel değerleriyle alakalıymış. Ailesi aslında onu e, onun bu toksik davranışlarının temel sebeplerinden biriymiş. Direktmen ailesinden birinin gelip onun kulağına fısır fısır negatif fısıldamasına gerek yok. Aklınızdaki kişilerin e, bu zamana kadar aileden edindiği değer yargıları da onun bu toksik hareketlerine sebepmiş aslında arkadaşlar. Ve bu yüzden diyor e, ben bunların farkına vardım. Aslında seninle şu an bir savaş yapmayı bırakıyorum. Çünkü sen benim kalbimde öyle kalıcı bir iz bıraktın ki ben bunu tekrar inşa etmeye çalışıyorum. Bakın burada merak duygusu, bakın burada araştırma duygusu.
E, aklınızdaki kişiler böyle yeni biriyle <clears throat> görüşüyor musunuz, görüşmüyor musunuz? Onu hala seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Onunla ilgili paylaşımlarınız var mı, çevreye var mı, yok mu? Bunları araştırdığını söylüyor aklınızdaki kişiler. Ve bakın artık geçmişte yaptığı davranışları tekrar yapamayacağının farkına varmış ve sizi sınama noktasının sonunda olduğunun farkında artık. O yüzden diyor ki derlemem lazım, toplamam lazım, bu aşka mutluluğu vermem lazım diyor aklınızdaki kişiler. Kıymetli arkadaşlar, gerçekten çok şahane bir e, açılımdı. E, ben burada bir sürü daha soru sorup daha da konuşmak istiyorum. İnanın buradan ayrılmak çok zor ama belli bir sürem var e, konuşmak için. E, bugünlük bu kadar diyorum. E, benimle iletişime geçmek, kendi yaşam tekamülünüzle ilgili en doğru farkındalığı kazanmak için açıklamalar kısmında WhatsApp numaram var efendim. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir başka videoda ya da WhatsApp'ta görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Gül Tarot'u iyi günler diler.